Merhaba dostlarım, değerli arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Çamaşır makinem sıkarken yürüyor, çamaşır makinem sıkarken ilerliyor diye şikayetler aldım. Yani bunun şikayet dediğim bunun sebeplerini soran arkadaşlarımız oldu. Şu an tam çamaşır makinesini sökmüşken sizlerle paylaşmak istedim. Yani sizin de çamaşır makinenizi sıkarken hareket ediyorsa veya yerinde durmuyorsa arkadaşlar, bakın bu önünde bulunan beton parçası çamaşır makinelerimizin ön ağırlığıdır arkadaşlar. <coughs> %80 bunun civataları gevşediği zaman bu gürültü yapar, tak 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 ses çıkarır sıkma esnasında ve makinamızı sıkarken yürütür. Şimdi bu beton bu makinayla ne alakası var diye düşünen arkadaşlar olur. Tabii ben de bilmesem aynı şekilde söylerim. Bu makinamızın ön ağırlığıdır arkadaşlar. Yani bu olmazsa sıkma esnasında bu cihazı içerisindeki yükle zapt edemeyiz. Bu şekilde montajı yapılır arkadaşlar. Böyle bu şekilde olacak montajı. Bu gevşek olduğunda arkadaşlar bakın tak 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 ses yapacak şu şekilde. Bakın kazan nasıl sallanıyor. Ve bu da cihazımızın yürümesine neden olacaktır arkadaşlar. Bakın bu sallandığı an kazanı sallayacak ve cihazımızı ister istemez yürütecektir. Bunu tutan şu şekilde civatalarımız var arkadaşlar. Bu civatalar bazen gevşeyebiliyor. Yani sonuçta kul yapısı. 4 adet civata bulunur bu üründe. Bu civataların bir kısmı gevşek olduğunda da bu takırtı yapar ve yürüme yapar. Şimdi şu şekilde yapalım, taşımız düşmeyecek şekilde. Bakın 1, 2, 3 ve 4. civatamızın yeri arkadaşlar. Civatamızı şu şekilde yapıyoruz. Şimdi takalım yerine tam sıkmadan. Yani bu taşı bazıları hala inanmayacak makineye ait olduğunu. Şu şekilde montajını yapalım, bir uzaktan değerli arkadaşlarımızla paylaşalım. Ve bakın bu şekilde montajlı bir şekilde duruyor. Vestel grubunda bu şekilde komple bir taş oluyor ön tarafında. Bazı Arçelik Bosch gruplarında şu alt kısımda biraz daha geniş taş oluyor. Bu kısımlarda olmuyor. Bosch'ların bazıları öyle, bazıları bu şekilde. Aynı şekilde bir tane de üstte taşımız var. Bakın civatalı. Kazana civatalanmış. Yani makinenin yürüme sebeplerinin %80'i bu.
%20'si ise şu içeride gördüğümüz amortisörler artık özelliğini yitiriyor. Bir de bu tarafta var. Ama %80'i bu taştan kaynaklanıyor. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Hoşça ve dostça kalın.